Karaciğer destek seti tüm karaciğer rahatsızlıklarını gidermeye yardımcı bitkisel destek setimizdir. Karaciğer dostu bu set yüzde yüz bitkisel olup ünlü tıp hekimi ve herbalist Doktor Ömer Coşkun güvencesiyle üretilmiştir.
Karaciğer destek seti karaciğerinizdeki büyümeye, yağlanmaya harikadır. Karaciğerin içindeki hepatit virüsünün oluşturduğu sıkıntılarda süperdir. üç ay boyunca karaciğer için kullanıldığında hücreler yenilenir ve siz sağlığınıza kavuşabilirsiniz. Karaciğer destek seti tavsiye ediyorum.
Karaciğer destek setimizin içindeki farklı bitkiler vücudun temizlenmesinde ve zehirli maddelerin atılmasında son derece etkili bir bitkisel gıda takviyesidir. yüzde yüz doğal ve hiçbir yan etkisi olmayan bu bitkisel destek setini hepatit B, hepatit C, karaciğer yağlanması ve tüm karaciğer rahatsızlıklarının giderilebilmesinde gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Hava Çelik. E, Çayırova'dan geliyorum.
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
E, Siroz hastalığım vardı.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
E, çok öksürdüm, kan tükürürdüm. Sol tarafımda bir ağrı vardı.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Üç aylık kullandım.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Karaciğer seti ürünlerini kullandım. İşte Panax'ı.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Çok şükür Allah'a e, kan tükürmem yok. E, sol tarafımda ağrı vardı, o yok. <laughs> Yani faydalarını gördüm.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim çok şükür Allah'a. Şimdilik iyiyim yani.
Sağlıklı bir yaşam için hemen sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi numaralı telefonumuzdan sipariş verebilir, karaciğer destek setimize sahip olabilirsiniz.